Ki siyasal iktidar daha önce de e, Berfu Ana'ya söz vermişti. Kayıplarının e, akıbetinin araştırılması, soruşturulması, bulunması için yapılacakları söylediler. Ancak ne yazık ki yakın zamanda e, herkesin de gündeminde ve çok da tanınan bilinen e, Cemil Kırbayır e, ile ilgili takipsizlik, yani zaman aşımı noktasında dosyası düşürüldü ve ne yazık ki siyasal iktidar geçmiş geleneğini sürdürdü. Verilen sözler tutulmadı. Biz yine buradan bütün kayıplarımızı bir daha anıyoruz ve e, faillerin ortaya çıkarılması için, cezasızlığa son verilmesi için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi belirtmek istiyoruz ve kendilerini e, burada anıyoruz. Karanfillerimizi de denize bırakıyoruz.